Hepinize merhabalar arkadaşlar, kızlar selam.
Ne oldu?
Konum bildiriyorum, neredeyiz?
Derinde kanalındasınız.
Derine kadar hepiniz.
Hoş geldin.
Oh.
Ya biraz ben de mi gözüksem ya?
<laughs> Bir saniye, Derin neden ağladın?
Derinle kanalındasınız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Benim videom ama.
<laughs> Bir dakika Derin, <laughs> Derin neden ağladın
Yani derin yok. Şey.
Ben babam benim bacağıma vurdu.
söyle bakayım. Ya şimdi böyle deme. <laughs> Öyle değil. Arabadan inerken bereyi düşürmüş.
Yanlışlıkla.
Derin babasının beresini. Babası da böyle şakasına böyle yaparken acıtmış kenarı. Babası da onun öyle acıyacağını düşünse zaten öyle vurmazdı.
Düşersin.
Yaren sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, videoya like attıysak videonun amacını söylüyorum.
Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Yaren'i okul çıkışı ben aldım. Sonra da İnci'yi aldık.
Ya ben niye artık son videoları bilmiyorum.
<laughs> Bir saniye, şimdi Yaren'i okul çıkışı aldım. Sonra oradan da İnci'yi aldım. Ama Yaren'in neyin yanında?
Hayır.
Çantası, evet. Şimdi Yaren'in çantasında ne var?
Hayır. Hayır.
Bakacağız.
Hayır.
Hayır, evet. Evet arkadaşlar, videoyu daha kattıysak hemen başlayalım hemen.
Aşklar Köşesi'nden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine ilk 5 ismi yazıyoruz. Hemen yazalım o zaman. İlk ismimiz Hiranur. Buraya yazayım mı? Ya da buraya yazayım. İlk ismimiz Hiranur. İkinci ismimiz Adalina. Adalina. Heh. Üçüncü ismimiz Eylül. Eylül. Dördüncü ismimiz Beren Nisa. Beren Nisa. Ve son ismimiz de neydi? Ayşegül. Evet, Ayşegül de. Ayşe şöyle Gül. Evet. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bakmayın.
Neden? Neden bakmamızı istemiyorsun Yaren?
Ama bak.
Aldık.
Bakacağız, bakacağız arkadaşlar.
Oha! Deve gibi.
Şöyle koyalım bir saniye. Yaren neden istemiyorsun? Bu çanta neden bu kadar ağır Yaren?
Öyle.
Çünkü içine hayvan taşıyor. <laughs>
<laughs> Bir saniye. Yaren bunlar ne?
Hayır, eline bir şey aldı.
Bir saniye önce ver bakayım.
Eline bir şey aldı.
Yaren sana okula dudak parlatıcısı mı götürüyorsun?
Evet ama zaten bir tane bir şey olmaz ki. Yani dudaklarım kuruduğunda sürmem için.
Biraz kaysana kanka.
Yaren sen okula bebek kolonyası mı götürüyorsun?
Yani kokmam için.
Hadi kokuyu anlarım ama parlatıcı no no no.
Ama dudaklarım.
Bir saniye, burada bir şey buldum.
Bir saniye.
Yaren. Hadi tamam, evet. Temiz mis kokmak için okey.
Şeffaf. O normal bir şey bence.
Dudakların kırıyor olabilir yumuşatmak için. Bu değil aslında, nemlendirici olması gerekiyor.
Ama lip gloss.
Bu gloss.
Bir şey buldum.
Bir saniye. Oje? Ojede tırnakların mı böyle çok renksiz gözüküyor okulda? O yüzden mi?
Bir şey buldum. Glitter buldum.
Bak neden biliyor musun? Ben okul çıkışı bir tane şeye gidiyorum. Öyle tırnaklarım kalıyor, çıkmayanları da o
Bir şey diyeyim mi?
Ha, evet, çok önemli, çok acil.
ten rengi şeyler. Bir şey diyeyim mi? Sisin bizi ciddi bir şekilde izlemesi yok mu?
Peki glitter'la ne yapıyorsun okulda?
Glitter'la da resimlerim siliniyor.
Glitter'la da.
Yaren, bunlar gitmez okula. Yaren. Oyuncak kedi mi?
Dur bir tüm açalım mı?
Evcilik oynuyoruz.
Oyuncak kedi neden? Başka neler var arkadaşlar?
Erkek.
Bu ne?
Aa, bu niye açık?
O neden açık?
O ne ki?
Yaren, beslenme kabını neden öyle açık bıraktın?
Aynen ben açık bırakmadım. Kapalıydı çanta
Dedem mi bıraktı Yaren?
kendi açılmış. Kalemleri
Yaren, bu kadar kalem okulda neden?
öyle. Çok güzel.
Bir saniye ver bakayım.
Bak içine bak.
İçine bakacağım zaten. Arkadaşlar parası var.
Bir tane daha yok.
Şu 10 lirayı alayım, cebe indireyim arkadaşlar. 10 lira 10 lira.
O doğal taşlar niye var?
Ya Yaren, neden doğal taşlar var okulda?
Doğal taşlar. Yani bir şey olursa böyle
Yaren seni yiyeceğim.
diye sıkıyorum.
Okula onlar gitmez Yaren. Evet, şu 10 lirayı alın anneciğim. Beşer beşer bölüşün. Yarın okulda birer tane çikolata alın.
Ya dolduruyorum.
Yaren'in hatırına.
5 lira çikolata mı var? <laughs>
Ya işte sakız alın.
Bu ne? Bak defterli kalem.
Bu ne Yaren, çok tatlı.
Ama orada
Tamam, bunu da ben çok beğendim. Bunu da ben kendime hediye ettim arkadaşlar. Başka?
burada defterim var.
Bir saniye. Bir saniye.
Oha. O da olmaz ya.
Yaren. Yaren sen okula...
Dudaklarım bazen o yetmiyor, onu sürüyorum.
Yaren seni <laughs> yiyeceğim. Yaren annen görmesin, bunlar ne?
Arkadaşlar bu ne? <laughs> Kapı.
Bu ne? Ne bu? Bu şeker sakız şey mi?
Evet. Bu ne alaka?
Jelatin. <laughs> Bir saniye. Her şeyi anlarım. Makyaj malzemesini bile anlarım da.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Arkadaşlar kurgu değil. Gerçek çıktı ve bu ne?
Ya onu da anlarım İnci. Her şeyi anlarım. İçinden yani evdeki kedisini koysa onu da anlarım.
Bir tane daha.
Hayır, her şeyi anlarım ama
Ama bunlar niye çıkmıyor? Bunları kim koydu çantama?
dedem koymuştur ya.
Ama iyi ben koymadım.
Dedem bana mesaj atmıştı, okula yarın çantasına bir şeyler koymaya gideceğim.
Oha! Ama bu niye? Bu ne?
Oha! Bu ne?
Bu ne?
Yaren, bu kadar makyaj malzemesi.
Bir daha yetmiyor.
Yaren yandın. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Anne videoyu izleme lütfen.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ama bak anlatayım mı? Niye biliyor musun?
Askı neden?
Bak bu niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Neden?
Bu böyle kıyafetlerimi, montumu falan o böyle delikleri asamıyorum. Çok yani kirleniyor diye. O yüzden bunu böyle koyuyorum.
He tamam, o zaman bir şey diyemem. Eyeliner gibiyim, çekemiyorlar. Evet arkadaşlar, bizi çekemeyen anten taksın.
Doğru.
<laughs>
Ay şu.
Evet, bu kadar mı allık? Aa, derinin allığından hem de. Yaren, allıklar ne alaka? Yüzün mü renksiz kalıyor okulda?
Hayır. Böyle ağladığımda
Baksana kıpkırmızı yüzü.
falan böyle yanaklarım çok böyle şey o.
Neden ağlıyorsun okulda?
Böyle işte bir şeyler düştüğümde falan.
Yaren her şeye bahanem var arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musun? Ama bak ne söyleyeyim, anlatacağım. Anlatacağım. Şimdi ben okulda böyle bazen arkadaşlarıma şaka yapmak için gözümün içine böyle su koyuyorum böyle ikisine de.
<gasps> Arkadaşlar dinleyin Yaren'i.
Sonra onu böyle burnuma falan sürüyorum. Gözlerime sürüyorum. Ağladığımı zannediyorlar. Ya ne oldu? Falan diye geliyorlar yanıma.
Yaren'in arkadaşları Derinle kanalına girip bu videoyu izlesinler.
Arkadaşlar yarın
Hayır!
Yaren'in ağlamasına bir daha inanmasınlar.
ya bu arada yarın okulundan benim takipçilerim var ve yarın yazısını puanlayalım.
Evet, Yaren'in yazısına bakalım.
O çok kötü yazı. Onu ben başka bir şey için yapmıştım. Çok kötü.
Bir gece kuzuların annesi onları çağırır ve şöyle der. Çocuklarım, çocuklarım, biliyorsunuz yaşlı ve hastayım. Evden çıkıp kendi evinizi yapmalısınız.
Burada o İngilizceyi de tek başıma onları şey yaptım. Türkçe'ye çevirdim.
Aferin. Neyse arkadaşlar, bu kadar uzun uzun okuyabileceğimi düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey çıkmış.
Köfteci Yusuf.
Bize sponsor olur musun?
<laughs>
Köfteci Yusuf'a gittik çıkışta arkadaşlar.
Bu arada ne oluyormuş?
Öyle mi?
Bunu ne oluyormuş biliyor musun? Bak bunu böyle asetonla siliyormuşum, başka bir şey çıkıyor.
Pardon da bunlar ne?
Yaren, dün benden toka dileniyordun kursta. Çantandaki bu tokaların bolluğuna ne demeli aşkım?
Ama ben onları çıkarttım, geri koymayı unuttum. Ve ben zaten yanımda o yoktu.
Kapı çaldı. Deloş, kapıya bak.
Kapı çaldı, ben gideyim, bir daha da gelmeyeyim.
Sen bir kapıya bak. Biz de o arada başka bir şeyler var.
Aa, var.
Bir şey olmaz, geç geç. Arkadaş bir saniye, bir saniye.
Yani bir şey toparladım öbürüm diye ondan.
Yaren, bir şey söyleyeceğim sana. Bu kadar makyaj malzemesi okula giderken çok fazla. Hadi bir tane nemlendirici alırım belki. Kış günü dudakların kuruyabilir. Nemlendirmek isteyebilirsin ama
Ay siz bir de benimkine bakın.
bir günde İnci'nin çantasını karıştıracağım.
Evet.
Bir gün. Bir günde İnci'nin çantasını karıştır. Kapıyı kapatma, kapı açık, siz çıkmasın. Sesi görüyorum çünkü.
Oha bak buradan sınıf arkadaşlarına selam.
Evet.
Hayır. Hayır. Onlar şeydi.
Teoman garip ses çıkartıyor ve ilgilenmiyor. Eren ilgilen ilgi.
<laughs> İngilizce dersinde konuşanlar onlar.
İngilizce derse neden konuşuyorsunuz arkadaşlar? İngilizcenizi dinleyinsene, geliştirinsene.
İngilizlerinizi mi?
<laughs> İngilizcenizi.
İngilizler.
Neyse tamam. Arkadaşlar Yaren'in çantası.
O matematik ödevi.
Atlas ve Teoman neden derste konuştunuz?
Kontrollü.
Teneffüste konuştunuz. Konuşanları yazmış böyle.
Ha, o ne biliyor musun? Böyle ders zil çalıyor.
Ne aşkım?
Başkanlar işte tahtaya yazıyor. Ben de onları tahtaya yazdıklarını deftere geçiriyorum. Öğretmene ben veriyorum.
Tamam.
Çok tatlı.
Şu kalemin güzelliğine bakar mısınız aşkolarım?
Bir şey diyeceğim bu arada. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini siz topluyorsunuz. Ben gidiyorum. Bay bay arkadaşlar.
Hop.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sen topluyorsun.
Hayır ne? Aa! Aa!
Aç sen topluyorsun. Burayı gör.
Aa! Arkadaşlar ben kaldım. Burayı dağıttılar, mahvettiler ve ben kaldım ama ben kendimi onlara yedirir miyim arkadaşlar? Kızlar, O çantayı toparlıyorsunuz.
Yok.
Yaren o makyaj malzemelerine de el koyuyorum ayrıca okula bir daha onları götüremeyeceksin. Duydun mu beni? <laughs> Yaren duydun mu beni? Çık. Çık çık. Saklandığın yerden çık bakalım. Hiç görünmüyorsun sanki.
Ama Gülüş teyze siz toparlayın.
Hayır. Üçünüz birden o çantayı toparlayacaksınız.
Son giden toparlar.
Ya ne oluyor ya? O zaman ben de sen son gider.
Derin dedi ki ben ev sahibiyim.
Bugün son gider anne.
<laughs> Kabak yine bak.
Evet.
Hadi tamam, el birliğiyle hepimiz topluyoruz o zaman.
Hayır ben hiçbir şey ben dokunmadım.
O zaman arkadaşlar Derin'in kanalına abone olun. Bu videoyu da bol bol like bekliyorum. O zaman hepinizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bayın.